Abla.
Ablacığım niye böyle pahalı yerlere geliyorsun sen? Biz o kadar zengin değiliz ki.
Ya Allah'ın cezası İsmet getirdi. O ödeyecekti. Gibi bıraktı gitti beni.
Sen İsmet'le niye yemeğe çıkıyorsun? Annem mi zorladı?
Yok. Ya, İddiaya girdik biz.
İddiaya mı girdiniz? Pembe İsmet işe yaramaz adamın teki. Hani sen de istemiyordun onu, ne oldu? Delirdin mi ablacığım? Ne bu dengesiz hareketler?
Ya şimdi istiyorum. Oldu mu?
Pembe bana uyuzluğunu mu yapıyorsun sen?
Hiç de bile. Belki ben de konağa hanım olacağım abla. Ne oldu? Zoruna mı gitti? Benimle elti olmak kanına mı dokandı?
Pembe, insanlar içinde benimle kavga etme.
Tabii. Mavi hanım olsun. Pembe sığıntı.
Sana sus dedim.
Bana vurdun. Vurdun ya. Ya sen nasıl bir ablasın?
Pembe.
Bırak.
Pembe ablacığım.
Hesap kaldı efendim.
Tamam bana ver.